Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. Tourist Bus Simulator'dayız arkadaşlar. Tourist Bus Simulator'ın ücretsiz bir D L C'si ile karşınızdayım. Oyuna B B kırk isimli minibüs ücretsiz bir D L C olarak eklenecek. Henüz tam bir çıkış tarihi belli değil. Biz şu anda erken erişim basın sürümündeyiz. Bu ücretsiz D L C herkes için Tourist Bus'ın bir nokta beş güncellemesi tamamlandığında çıkış yapacak. Şu anda bir nokta beş güncellemesi açık beta olduğu için D L C'yi henüz çıkartmadılar. bir nokta beş tam sürüme geçtiğinde, yani açık betadan kurtulduğunda bu minibüsü ücretsiz bir şekilde Tourist Bus Simulator'da oynayabileceksiniz. Aynı olay Fernbus Simulator için de geçerli olacak. Eğer Fernbus Simulator'a sahipseniz bu minibüs Fernbus Simulator için de eklenecek. Öncelikle Tourist Bus Simulator'a eklediler. Tourist Bus Simulator için tam olarak çıkış yaptığında Fernbus için direkt gelebilir veya bir iki hafta gecikmeli de gelebilir. Yani en nihayetinde geç de olsa iki bin on dokuz yılı içerisinde bu minibüsü ücretsiz bir şekilde hem Tourist Bus'ta hem de Fernbus'ta sürebileceksiniz. Minibüsün gerçek markası Toyota olduğu söyleniyor. Lisansı yok. Zaten olmasına da gerek yok açıkçası. Güzel bir şekilde yapmışlar. Ben videodan önce kullandım. Çok hoşuma gitti açıkçası. Bir videosunu da çekmek istedim. Hani ücretsiz bir şekilde böyle güzel tatlı bir aracın oyuna eklenmesi süper bir olay. Bunu herkes rahatlıkla oynayabilecek. Etrafını zaten görüyorsunuz. Uzunluğu vesaire de bu şekilde tek kapılı. Hani ben buna köy minibüsü lakabını taktım. Cidden bizim buralarda kullanılan köy minibüslerine çok benziyor. Hani bizim buralarda dediğim, artık benim bulunduğum yerde köy minibüsü falan yok. Orası ayrı bir şey de. Yani Ankara'nın ilçelerinde vesaire kullanılan veya farklı illerimizde köylere taşımacılık yapan minibüslere çok benziyor ve öyle de bir hissiyatı var. Şimdi fazla uzatmadan zaten tek kapısı var. Şu soldaki kapıdan araca binemiyoruz. Aslında bunun bir olayı var. Buraya gelip ben C'ye basarsam direkt kokpite gelebiliyorum ama hani gerçekçi olmuyor. Bu arada direkt aracın içine geldik indiğimiz için. Neyse abi, şuradan kapıyı açalım. Bu şekilde kapı da açılıyor, içeri doğru katlanıyor. Normalde dışarıdan açıp içine girecektik ama planlar değişti orada C'ye basınca. Her neyse önemli değil. Aracın içine gelelim. Şöyle koltuklarımızı vesaire görebiliyorsunuz. Gayet yüksekliği de güzel bir şekilde ayarlanmış. Koltuklardır, ışıklardır. Her şey olması gerektiği gibi. yirmi iki koltuğu var. yirmi iki artı bir diyebiliriz. Şoför ile beraber yirmi üç kişilik bir minibüs. Ortadaki kısımda açıkçası bizim Magrus dolmuşlardaki para koyma yerine falan benziyor. Biz küçükken oraya falan otururduk dolmuşa bindiğimizde. O da böyle bir bana onu anımsattı ve anlara doğru gittim. Evet, kokpite girelim abi. Kokpit bu şekilde, çok güzel bir aracın kokpiti var açıkçası. Benim çok çok hoşuma gitti. Bu araç zaten oyuna ilk başladığınızda alabileceğiniz bir araç. Fiyatı çok ucuz, kırk bin euroydu yanlış hatırlamıyorsam. Hani direkt Tourist Bus'a girdiğinizde sıfırdan profil açıp bunu almanız çok çok mantıklı olacaktır. Çünkü oyuna ilk başladığınızda direkt Manlios Coach kullanmak birazcık lükse kaçıyordu açıkçası ama bununla başlamak daha anlamlı olacaktır. Hani bunu kullanırsınız, ardından Manlios Coach falan aldığınızda ulan nereden nereye geldik be dersiniz yani. Bu minibüste tam olarak o duyguyu hissettirecektir. Özellikle ilk başladığınızda dediğim gibi daha da anlamlı olacaktır. Evet, kokpit bu şekilde. Şurada bir vites kolumuz var. Bayağı bir seçeneği var o vites kolunun da. iki var, L var abi. Low'dur o büyük ihtimal.
Arazide vesaire de kullanılıyor bu araç sanırım. Ki zaten Toyota'nın bir aracı, kesinlikle arazide vesaire de kullanılıyordur. Aynamız var abi. Şurada gideceğimiz yerin tabelası vesaire var. Burası navigasyon ekranı. Aynamız da burada abi. Çok güzel. Şu ayna benim açıkçası acayip hoşuma gitti. Türkiye'de de böyle panel araçlarda vesaire oluyor o aynadan. Güzel hissettirdi açıkçası. Şimdi fazla uzatmayalım. Gerçi uzattık uzatacağımız kadar ama anlatacağımız şeyler bunlar yani. Yapabilecek bir şey yok. Kontağı açalım ve aracın sesini hep birlikte dinleyelim. Şöyle ilk bastım abi, marşı verdim araca. Şimdi çalıştırıyoruz. Orta kapı da açık zaten. Oradan sesini rahatlıkla duyacağız. Haydi bismillah. Evet, bu şekilde çok güzel gerçekçi bir sesi var. Ben sesine açıkçası hasta kaldım abi. F ona basalım, şu kapıyı kapatalım. Gördüğünüz üzere güzel bir şekilde kapandı abi. F ondan kapanıyor kapısı bu arada. Orta kapı olarak geçtiği için. Kamera açılarına hemen bakalım abi. Burada bir vites kolunun açısı var. Vitesi buradan ayarlayabiliyoruz. Burada radyomuz bulunuyor. Şu butonda kapıyı açıp kapatma butonu. Bir diğer ekrana geçtiğimizde ise şimdi burası da nostaljiyi yaşatacak yerlerden bir tanesi. Kliması gördüğünüz üzere bu şekilde ayarlanıyor. Şunları falan çekiyorsunuz abi. Eski araçlarda olduğu gibi bunu bu şekilde tamamen manuel olarak, tamamen analog olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ya çok güzel detaylar. Hani gerçekten bu araç güzel hissettiriyor. Bizim Türkiye'de eski araçlar çok kullanıldığı için hani açıkçası bize çok güzel geliyor. Şurada dörtlü tuşumuz var. Burada kabin ışığını açıp kapatabiliyoruz. Burada da yolcu ışıklarını açıp kapatabiliyoruz. Göstergeler bu şekilde, işte devirimizdir, kilometremizdir, hararettir, yakıttır. Onları görebiliyoruz. Gayet sade, gayet standart bir gösterge. Böyle bir kamera açısı var. Aracın içinden gördüğümüz bir kamera açısı ve tekrardan kokpite dönüyoruz. Şimdi fazla da uzatmadan yola çıkalım. Aracın sürüşüyle sizi birazcık baş başa bırakayım. Yolcuları zaten azıcık ileriden alacağız. Oraya gidene kadar ben susuyum, araç konuşsun.
Evet, aracın sesini güzel bir şekilde duyduk. Şimdi ben işi aldığımızı zannediyordum ama biz işi almamışız abi. Veya günü vesaire mi gelmemiş bilmiyorum. Büyük ihtimal gününde gelmedik. Ben o detayı atladım abi. İşi aldığımızda bir de gününde gelmek gerekiyordu. Şimdi tekrar ofise gidelim. Bir iki gün atlatalım abi. İşin günü gelsin. Bu arada kaldırmada nasıl çıktık ya? Araca alışmak lazım. Bak otobüsle rahat dönüyorum ama bunda kaldırma vesaire çıkıyoruz ya. Neyse alışacağız bakalım. Şimdi gidip işi alalım. Ardından yolcularımızı da bindirip gidelim abi. Evet, işin gününe atlattık abi. Şu anda saat yedi kırk beş. Aracımıza binelim ve hemen yolcuları almaya gidelim. F on'la yine kapıyı kapatıyoruz. Vitesi boşa alalım. Çalıştırdık abi. İmdatta salayım. Daha doğrusu imdat değil, el freni bak. El freni, hani bu detaydan da bahsetmemiz gerekiyor. Şöyle geri geri gelelim abi. Şimdi yolcuları alacağız ama yolcular pek mutlu olacak mı? Ondan emin değilim. Hani bu araçta aldığımız için birazcık mutsuz olabilirler. Ama yapabilecek bir şey yok abi. Elimde bu vardı yani. Hani mecburen binecekler abi. Yapacak bir şey yok. Yani bunda ne Wi-Fi var, ne klima var. Gerçi klima var da onun ayarını tutturmak da bir meseledir açıkçası vardı. Orayı dolanmayayım abi ben şuradan. Direkt U çekeyim, zaten küçük bir araç. Her yerden döner. Yani turist bus için çok güzel oldu bu araç. Özellikle turist bus'ın dar sokaklarında rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Kapıyı açayım abi. Şöyle tabelayı da açtım. Yolcuları alalım. Gelin abi. Aracımız çok güzeldir. Gelin. Hadi bakalım. Rahatlıkla biniyorlar. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız hepsini alamayabiliriz. Malum araba küçük. Artık binemeyenler de ışınlanıyor gördüğünüz üzere. Evet, yolcular oturdu abi. Şöyle bir bakalım. Oturmalarda vesaire herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Her şey gayet normal. Ön tarafa da bir tane ablamız oturmuş. Ama en öne hiç oturanını görmedim. Bu arada abla birazcık koltuktan taşmış abi. Abla sığamamış ya. Büyük ihtimal kızıyordur şu anda sizin getireceğiniz arabaya falan diye. Ama yapacak bir şey yok ablacığım yani elimizde bu vardı. Beğenmiyorsan binme yani. Evet, şöyle bir gazlayalım abi. Yolcuları aldık. Aynadan da görebiliyoruz yolcuları. Tam bir köy minibüsü moduna girdik açıkçası. Ya gece de çok güzel oluyor. Bunun gösterge rengi vesaire kırmızıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok hoş duruyor. Çok gerçekçi duruyor. Güzel bir olay. Oyuna ilk başlayan arkadaşlar için güzel oldu. Sıfırdan bir save açtığınızda ilk aracınız zaten bu olacak. Yani mecburen yani en ucuzu bu. Bir de küçük olduğu için rahatlıkla e, sürebileceksiniz. Hani büyük şirketiniz bile olsa ufak tefek işlere bunu gönderebilirsiniz abi. İşte havaalanı transferidir vesaire. Tam yapılacak araç diyebilirim.
Rahatlıkla da kullanılıyor. Hiçbir optimizasyon sorunu vesaire yok. Dediğim gibi ücretsiz geliyor. Güzel bir olay, ücretsiz bir şekilde bunun eklenmesi. Ben çok sevdim ya. Gerçekten çok sevdim. Muhteşem hissettiriyor. Şimdi havaalanına gideceğiz. Burada bir transfer işimiz var. Bunları bırakacağız. Oradan yeni yolcuları alacağız. Ondan sonra da otele doğru ilerleyeceğiz. Fazla da basmayalım da devirmeyelim, değil mi? Çok iyi ya. Hele şu sağ ayna var ya, acayip güzel duruyor gerçekten. Çok gerçekçi duruyor. Harbi olmuş yani. Bu araç büyük ihtimal gerçekte offroad'da kullanılan bir araç. Onun için aynayı da bu şekilde yapmışlar. Offroad hani ile ilgili olanlar bilir. Ayna çalıdan vesaire kırılabilir. Offroad'da zor şartlarda zarar verebilir. O sebepten dolayı aynayı da böyle yapmışlar. Şu tampondan abi sabitlemişler ve birazcık da içe alındığı için hani dışa bir çıkıntısı yok. Büyük ihtimal bu bir offroad aracı. Viteslerinden de zaten anlaşılıyor diyebilirim. Evet, şöyle duralım abi. F ona basalım. Kapımızı açalım. Bir dışarıdan izleyelim şöyle. Farlara vesaire bakalım hatta onlar binene kadar. Bu şekilde abi. Park lambası normal farlar. Bir daha bastığımda da arkadaki sis lambası açılıyor. Şöyle, şöyle, dur, şöyle ve şöyle. Aynen öyle. Okey. Dörtlüler vesaire bu şekilde. Sıkıntısız yani. Sıkıntısız gerçekten. Boyamalar vesaire de oluyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Rahatlıkla kaplamaları falan buna ekleyebiliyorsunuz. Kapıyı kapatalım. Yolcular bindi. Şöyle bir detay da var. Arkada gördüğünüz üzere ayna var abi. Arkayı gösteren, bunu gerçekte de görmüşsünüzdür Türkiye'de. Arka tam dipte bir şey olup olmadığını gösteriyor. Bizim panel van bir aracımız vardı. Mazda E iki bin iki yüz, onda da vardı bu aynadan. O da beni duygulandırdı açıkçası ya. Güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Hani yolcular her ne kadar mutlu olmasa da hissiyatı çok güzel abi. Bunu kullanmak gerçekten çok keyifli gelecektir.
Şimdi şundan birazcık bahsedeyim. Tourist Bus Simulator için optimizasyon çalışmaları her güncellemede yapılıyor. Her güncellemede bir şeyler değişiyor. Hani bir bakıyorsunuz oyun çok iyi giderken bir güncelleme geliyor ve bozulabiliyor. Veya tam tersi de olabiliyor, düzelebiliyor. Yani şu anda Tourist Bus Simulator için acayip bir optimizasyon çalışması söz konusu. Hani sürekli güncelleme geliyor, sürekli bir şeyler değişiyor. Ee, uğraşıyorlar. Umarım en kısa sürede şu Tourist Bus Simulator'ın optimizasyonu da düzelir. Çünkü gerçekten oynanmaya hak eden bir oyun. Gerek ekonomisiyle gerek ortamıyla vesaire. Çok güzel bir sistem var Tourist Bus Simulator'ın. Hani oynanması gereken bir oyun ama optimizasyon olmayınca sen burada dünyanın en iyi oyununu yapsan da insanlar oynayamadıktan sonra bir anlamı olmuyor. Ama dediğim gibi uğraşılıyor. Umarım en kısa sürede Tourist Bus Simulator'ın optimizasyonu düzelir ve biz de sıfırdan oynamaya başlarız. Güzel bir seri yaparız abi Tourist Bus Simulator'a. Hani benim içimde kaldı açıkçası. Yani Tourist Bus Simulator'ı oynayamamak, şöyle bir otuz kırk bölümlük seri yapamamak Gazozcu T V'de içimde kaldı. Umarım bu optimizasyon sorunları düzelir ve böyle gireriz abi oyunun hakkını vererek otuz kırk bölüm artık Allah ne verdiyse oynarız. Umarım o günleri de görürüz artık, ne diyelim. Şunun bir optimizasyon düzelse gerçekten başından kalkmayacağım bir oyun. Ama uğraşılıyor abi. Zaten videolarında görüyorsunuz, ara ara drop yiyoruz. Ara ara oyun yavaşlayabiliyor. Haliyle şu an beta'dayız, onun da etkisi var. Umarım hani bu güncellemede bir nebze olsun optimizasyon düzelir ve rahatlıkla oynarız. Hani şu Tourist Bus Simulator'ı rahatlıkla oynadığım günü heyecanla bekliyorum abi. Umarım ben ölmeden falan düzeltirler ya. Gerçekten içimde kalır yani. Evet, şuraya indireceğiz abi yolcuları. Buyurun. Pek memnun kalmadığınızı düşünüyorum ama yapabileceğim bir şey yok yani benim de. Kapı açılmamış bu arada ya. Heh, şöyle açalım. Hatta motorla kapatalım abi. Sesini zaten yeterince duyduk. Yolcuları burada indiriyoruz. Şimdi sefer normalde devam ediyor. Karşıdan yolcuları alıp tekrardan gitmem gerekiyor. Ama ben burada videoyu sonlandırayım. Zaten genel olarak minibüsü gördük abi. Şöyle tekrardan bir etrafından göstereyim. Dediğim gibi yakın zamanda bu minibüs ücretsiz olarak Tourist Bus Simulator'a eklenecek. Ardından da Fernbus Simulator'a yine gelecek, ücretsiz olduğunu tekrardan hatırlatayım. Oyuna sahip olmanız yeterli. D L C'yi ekleyebileceksiniz abicim. Bir çekil ya, minibüsü kapattın ya. O da gelip kameranın önünde durdu ya. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Gazozcu T V'ye abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.